Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle bir uzun sonra Catsnackbar sezon 2 gameplay part 35'e hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Bayağı oldu. Ulan vay çok heyecanlı lan. Aa! Tatta Nutella satır attım lan satır. Eren Atti.com. Eren Atti.com neydi ya? Evet. Bugün 15 dakika büyük günü tamamdır. Şöyle bir şey yapsam. Watch out! Vay, bu arada rock and roll bebeğim. La da di da di da. 57 elmas. Oğlum bela geliyor, bela geliyor. Sarhoş. Şunu da içeceği diye atabiliyorum, atabiliyor. Bam. Elmas kasıyorum oğlum, ne güzel ne güzel. Az. Yani sarhoş olduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Hadi bakalım. Oğlum çok iyi lan. Evet 15 dakika bugün büyük gün geldi. Rock and roll bebeğim. <laughs> Vay be, eskiden neydi öyle. Oğlum çok heyecanlı. Amına koyayım. Bize ne lazım biliyor musun birader? Bize ezeli düşmanımız olan, köken olan sonsuz çarpı sonsuzdaki Yusuf toplulan dışlamak lazım. Onlar biliyor mu? Üreden tehdit ediyormuş. Yok bilmem neymiş. Yok Turkish Businessman. Yok erkek arkadaşıymış. Bilmem ne bilmem ne. Ulan birader ya Türk sonsuz çarpı sonsuzdaki Yusuf. Beni bak beni. Sen hangi cesaretle uyarıdan tehdit yapılmış tehdit ediyorsun? Ya bunu götünü kim kaldırıyor moruk?
Baş belası. Sarhoş. Kafam o kadar güzel ki. Ama nasıl güzel, nasıl güzel. Aaaa. Kafa. Ne? Kapat. Microsoft beni sal. Beni sal, beni. Beni sal. Ya beni Microsoft artık beni özgürlüğümü sal ya. Özel özgürlükler Tanrı aşkına. Abucu gubucu şey yapıyorsunuz güncelleme, ondan sonra abuk subuk şeyler çıkıyor. Şuna baksana ya. Bu nedir ya? Vallahi evde huzur yok. Vallahi huzur yok. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. O Kadıköy Boğazı'nın da amına koyayım. O Kadıköy Boğazı'ndan gitmek. Amına koydum Kadıköy Boğazı'ndaki şişko rapçi orospu çocuğu. Amına koydum gurbetçi orospu çocuğu. Gidemedim mi daha memlekete daha? Sarhoş. Yey. Ana ana. 61 elmasım oldu toplam lan. Ulan zengin oldum lan, zengin zengin. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha dün de bile değilim. Eve getiriyor oğlum. Amına koyarım ben buraya. Abi evde değil lan. Ciddi söylüyorum evde değil ya. DJ Ferdi Özkan. Abi. <laughs> DJ Ferdi Özkan ne amına koyayım? Yok. Neymiş efendim? Jim bize bıçak gelecek. <laughs> Yok şu eve gittik cin bize taş attı. Yok şu eve gittik cin bize bıçak çekti. Yok şu eve gittik cin bize silah çekti. <laughs> Silah çekti lan amına koyayım. <laughs> Abi bu tam büyük şerefsizlik.
Sarhoş olduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Sarhoş. Ahahaha. Sarhoş. Oh. <laughs> Sarhoş. Yay. La da di da di da. Bu ne oğlum? Grand Theft Auto şey mi oynuyoruz? GTA 5 oyun, GTA 4 mü oynuyoruz amına koyayım? Bu ne oğlum? Eski Enes Batur da zaten 4000'den fazla video izledi ve sildi. 4000'den 4'ten fazla, 535'ten fazla, 5 abartmıyorum, 535'ten fazla videoyu sildi veya gizledi. Senin konunu sikeyim birader. Bundan iyi konu mu olur? Adam koca videoyu izlemiş. Sonra izlenmez zarar. Onlar para kazandırdı lan o kadar Enes Batur'a. Bir de o kadar emek vardı. Hepsi anasını amına koyayım. Ha, ha. Huzur yok vallahi, huzur yok. Sak Suka adında bir Şak Suka Şak Şouka adında yiyecek açmıştık. Omlet açtık. Baya lan çok fazla erzak var oğlum.
Bazı arkadaşlar diyor ki abi Bread adına Japon ekmeği adında şarkı Extended 10 saat ve 1 saat yapmayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Aslında yapabiliriz lan. Neden olmasın? Değerli bir şey oğlum. Aslında yapılır lan. Vallahi. Oğlum çok iyi, çok iyi. O troll videoları hiçbir boka yaramaz. Hiç bok yaramaz. Troll video her siki yapıyor. Onların namına götünden yiyeyim. O troll videoları. İster troll videosu yap, ister onu götüne sok, gelmeyecek sana. Giderler, iki açarlar. 11 dakika oldu lan. 4 dakika kaldı. Biz bunu yıkarız. Yürü yürü. Sarhoş. Oğlum sarhoş olduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Abrakadabra, Allah abrakadabra şarkıya benzedi lan. Aga be. Çok benziyor. Aklıma bir şey geldi. Dur dur. Steam'den alsam mı lan acaba? VTuber Studio. He? Oğlum bu yapmak Studio. Aklını yapacağım lan. Ama ya ben aynı kırmızı renk yapmayacağım. Ben direkt açık kırmızı renk yapacağım. Bir de şey yapmayı düşünüyorum. Yani bir de yanında aşırı turuncu koysam al sana bağımsız. Oğlum ben daha ne olsa hayat abi. Ben Paradise'da olsam, ben cennette olsam istediğimi alırım. Ve onlarla canlanırım amına koyayım. Bu ne oğlum? Çoğu hiçbir şey, sarhoş olsam ne, sarhoş olmasam ne. Eh. Eh. Dun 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 dun. Dun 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 dun. GTA Vice oynuyoruz sanki. Sanki bir haber atlasan Türkiye'den ev çıkacaktı. Bu ne oğlum? Sanki PUBG oynuyoruz. Bu ne oğlum?
Ey. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bir CatNap Bar sezon 2 gameplay part 35'in sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın efendim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.